Kıymetli basın mensupları, bizler ülkemizde yaşanan son gelişmelere binaen Kayseri'deki siyasi parti il başkanları olarak Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi olarak ortak bir basın açıklaması yapacağız. Bu ortak basın açıklamamızın temeli ülkemizde demokrasi, özgürlük ve hukuk devleti olması adınadır. Basın açıklamamızı sizlerle paylaşıyorum. Son dönemlerde demokrasi, insan hak ve özgürlükleriyle ifade hürriyeti konularında ciddi bir çöküşün yaşandığı ülkemiz, tarihin gördüğü en baskıcı dönemlerden birinde geçmektedir. Sistem değişikliğiyle her şeye tek liderin karar verdiği, tek sessizliğin ve tek düşüncenin hakim kılınmaya çalışıldığı bu dönemde iktidar ortakları baskı ve tehditlerle toplumsal yaşamın her alanını kontrol altına almaya dönük hamlelerini arttırmaktadır. Ne yazık ki bu güç hoyratlığından bütün bir toplum ile birlikte siyasetçilerimiz ve basın mensuplarımız da üzülerek belirtiyorum nasibini almıştır. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ ile birlikte gazetecilerimiz Orhan Uğuroğlu ve Ahşin Hatipoğlu'na yapılan saldırılar kişilere gözdağı vermenin ötesinde ülkemizi ve demokrasimizi hedef almıştır. Bizler Kayseri'deki muhalefet partileri il başkanları olarak bu menfur saldırıyı şiddet ile kınıyoruz. Temel insan haklarından olan düşünce, ifade ve siyaset yapma özgürlüğü demokratik hukuk devletinde anayasal güvence altındadır. Ve soluduğumuz hava kadar elzemdir. Özgürlüklerin ve kamu güvenliğinin sağlanması ise iktidarın sorumluluğundadır. Ancak iktidar özgürlük alanını genişletmek yerine, toplumu zenginlikte ve refahta eşitlemek yerine milletin büyük bir çoğunluğunu yoksulluk ve eğitimsizliğe mahkum etmektedir. Bu da yetmezmiş gibi koalisyon ortağının dava arkadaşım dediği, hareketimizin delileri dediği karanlık odaklar, haksızlık ve hukuksuzlukları dile getiren siyasetçi ve basın mensuplarını hedef almakta, baskı, tehdit ve saldırılar ile sindirmeye çalışmaktadırlar.
İnsan hak ve özgürlüklerini önemseyen, demokrasiyi önceleyen, toplumun her kesimine örnek bir dayanışma göstererek bu saldırıları kınamış, fail ve azmettirilenlerden, özellikle belirtiyoruz azmettirilenlerden, hukuk önünde hesap sorulması yönünde ortak bir tavır sergilemiştir. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bahçeli olmak üzere iktidar ortaklarından da bu menfur saldırıyı kınamaya yönelik dayanışmaya ortak olmalarını beklerdik. Ancak şiddet ve kaosun kol gezdiği bir Türkiye'yi arzulayan karanlık odaklar listeler yayınlayarak siyasetçi ve gazetecileri hedef almaya, devletin savcıları hakkında sosyal medyada linç kampanyaları düzenlemeye maalesef devam etmişlerdir. Siyasi ve özgürlük iklimini tehdit eden endişe ve utanç verici bu tutum ve davranışların toplumsal huzura faydası olmayacağı gibi demokrasi tarihimize kara birer leke olarak geçeceği ise muhakkaktır. Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Deva Partisi ve bizler Gelecek Partisi Kayseri İl Başkanları olarak bu saldırılar öncesinde de bir araya gelmiş ve şehrimizin sorunlarını çözümü adına ortak bir duruş sergileyerek Kayseri hepimizin demiştik. Kayseri hepimizin demiştik. Bugün de gür bir seda ile bu ülke hepimizin diyerek ne pahasına olursa olsun el ele vererek bu acı ve karanlık günleri birlikte aşacağımızı beyan ediyoruz. Düşünce, ifade ve basın özgürlüğüyle siyaset yapma özgürlüğünün teminatı olan demokrasimizi ve bizleri hareket edemez, nefes alamaz hale getirmek isteyen karanlık odaklara karşı birlikte mücadele edeceğimizi açık yüreklilikle belirtiyoruz. Ya ellerimizi taşın altına koyup bu badireyi birlikte atacağız ya da millet olarak maalesef bu sıkıntılara düçar kalacağız. Demokrasi ikliminin zehirlenmesine milletimizin desteğiyle muhalefet parti yöneticileri ve teşkilatları olarak bu duruma asla izin vermeyeceğiz. Millet olarak, bütün bir toplum olarak her şeye rağmen daha çok demokrasi, insan hakları adına ülkemizi inşa ve ihya edeceğiz.
Türkiye karanlığa gömülmeyecek. Demokrasi ve hukuk kazanacaktır. Ümit Özer, Kayseri CHP İl Başkanı. Bekir Coşkun, Baki Coşkun, özür diliyorum. Baki Coşkun, Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı. Begüm Başmısırlı, Deva Partisi Kayseri İl Başkanı. Ali Yıldırım, Demokrat Parti Kayseri İl Başkanı ve bendeniz Zülküf Arslan, Gelecek Partisi Kayseri İl Başkanı. Tüm milletimize saygı ile sunarız.